Sabah sabah uyanmış.
Video mu çekiyor?
Günaydın Derincim, günaydın.
Video ise çekiyorum.
Evet, sabah sabah Derin'in videosunu çekeceğim. Derin şu kızın sesinden rahatsız olmuş. Ela, sen neden Derin'i uyandırdın? Ha?
Ya ikide bir konuşuyor.
Ela.
Ben oraya bakamam.
E, ısırın o Ela'yı. Derin'i uyandırmış sabah sabah.
Evet.
Isırın. Mavi pençe, mavi pençe onu yiyin.
Ben uyandırmadım.
Mavi pençe onu yiyin.
Hayır ama yengem uyandırdı.
Ama konuş.
Ben bir şey yapmadım.
Derin kim uyandırdı seni? Bak Ela. Hadi, hadi pençe mavi yiyin onu. Hadi pençe mavi yiyin. Onu bitirin, ham yapın.
Bunlar yemem.
Hı?
Yemem bunları.
Aşkım bunlar daha küçük küçük.
Onlar küçük değil, onlar büyük, üç yaşında, dört yaşındalar.
Ne yapacağım?
Ama e, cinsi böyle.
Olsun. Her zaman küçük.
Gözümüzde küçük diyor. Hiç de öyle değil valla.
Aa, bak seni uyandıran kadın da kalktı.
Aa, hırsızlar geldi.
Hırsızlar. <laughs> Hırsızlar.
Hırsızlar.
<laughs> Neden öyle diyoruz?
Hırsızlar.
Çünkü onlar dün e, seraya girdiler, salatalıkları yürüttüler.
Terör çaldı ya onlar. Gelin hırsız var.
Yok yok Ali Bey.
Hırsız video çekiyor.
Ali Bey nereye gidiyorsun? Ali Bey gel. Bahçede bir şey kalmadı.
Hırsızlık yapacak.
Ne çalacak?
Salatalık çalacak.
Hı, salatalık çalacak.
Benim salatalıklarım.
Amca bize de çal.
Dayı bize de çal. Ayşe sen nereye gidiyorsun? Gözcülük. Ama sizin hırsızlığınız da baya bir tuhaf bir hırsızlık. <laughs>
Evet. Video çekiyorum. Arkadaşlar ben köye geldim.
Hı.
Yattım, tamam mı? Dün çok eğlendim zaten, çekirdek falan. Yattım. Film izliyoruz zaten birazcık. Yatıyorum, sabah olmuş, bunu konuşuyor. Diyorum ki susar mısın bak yatamıyorum. Saat kaç olmuş? Susmuyor hala diyor. Sonra uyandım, artık yeter dedim, ben dayanamam, bağırırım yoksa. Öyle.
İyi olmuş.
Bu amcam da uyandırdı ya. Dış ses de uyandırdı. Bana ne ya?
Ben.
O, evet.
Ben.
Sen de konuşuyorsun. Ali dayı.
Git o armudun altına bir tane kafana armut düşsün. Git oradan bak bir tane armut kafana düşsün.
Bu armutlar olmadı mı abi?
E yok onlar daha yirmi gün sonra onlar birden büyüyecekler ve onlar birden yetişecekler.
Çok güzel. Arkadaşlar siz de böyle bir köy yapabilirsiniz.
Ee, babam suladı akşam.
Ya yok.
Güzel olmuş mu? Babam suladı. Gerçekten babam suladı.
Nerede bu, nerede? Dur gideyim, bu salatalıklara mı girdi? Derin bir, derin bir kişi salatalıklara girmiş derin. Kaçıyor, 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 yakaladım ha. Ha açık kaçıyor, ha kaçıyor derin. Yakaladım, derin yakaladım. Kaç, kaçtı kızım, kaçtı. Valla babam suladı dün, güzel ama suladı, ben gördüm. Ama kabağa baksana. Ne güzel renkli bir kabak. Heh.
Ay.
Gel gel, burada salatalık var aşkım. Gel, burada ben salatalık gördüm dün.
Hırsız nerede?
Kaçtı kızım, kaçtı.
Aa! E ben görüyorum onu.
Dün ben dün ben burada salatalıkları gördüm. Derin oralara bak, vardı orada aşkım.
Yok vallahi.
Var aşkım, var. Ben bilirim.
Aa var.
Derin aralarını açıp baksana.
Açtım baktım. Bak.
Aa!
Al aşkım, bir tane senin, bir tane yalan.
İki tane tontik.
Tam bir tane senin.
Bunlar yıkama şey
Amca burada dut vardı.
Hı. Bitti kızım, onların mevsim bitti.
Ha.
Şu anda şeftali var şu anda. Senin yiyebileceğin.
Şeftali dün yedim.
Böğürtlen var yiyeceğin.
Olur nerede?
Onlar aşağıda. Onu göstereyim.
Ha, tamam.
Bu kayısılar doluydu. De, derin. Biz geldik, bunların üzerinde bir kiraz vardı. Üzüm gibiydi. Hatta videosu var.
İzlerim ben.
Çok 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 çok. Üstleri çok doluydu bunların.
Arkadaşlar bura bizim nasıl desem?
Aa bak, böğürtleni göstereyim sana. Bak burada da var. Bak aşağıda böğürtlen var ha burada.
Hani görmüyor musun?
Bak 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 bak. Ha şu ağaç böğürtlen. Bak üstüne böğürtlen.
Aa gördüm.
Evet, üstüne böğürtlen var onun.
Evet. Birisi kırmızı, öbürleri simsiyah.
Bak onun üstüne böğürtlen var, ben görüyorum.
Şuradaki.
Hı hı.
Gördüm.
Dün buraları ben suladım biliyor musun? Ağaçlar.
Gördüm zaten, beni de ıslattın.
Ağaçlar dün susuz kalmıştı.
Beni de ıslattı sağ olsun.
Kim ıslattı?
Sen. <laughs> Hayır.
İyi etmişim. Oh. Oh iyi etmişim.
Amca biz havuzda yüzemeyiz değil mi bu su?
Yok kızım, bu soğuk bu mevsim. Şimdi kim havuzu dolduracak?
Evet ya.
Ben uğraşamam. Ali Bey.
Ses vermedim.
Ali amca. Nereye kaçtın dayı?
Gidiyor mu?
Kim var orada?
Nerede o hakikaten ben
O ne buldu da gitti oraya?
Orada bir şey yok. Ceviz var sadece.
deli bu adam valla.
Dikkatli çıkın merdivenlerden. Burası biraz tehlikeli kızlar.
Ela'yı taşıyamayabilir.
Ya ben buna karışmıyorum.
Ela'yı taşımayabilir. O nasıl bir kelime? <laughs> Ela. Ali Bey orada ne var sen? Ha?
Ay! Neredesin?
Aa, bu ceviz ne kadar güzelmiş dayı. Bu ceviz çok...
Burada bir şey yok mu?
Bak bu ceviz çok büyükmüş maşallah.
Bir şey var. Hadi
Bu ceviz ağaçları dört yaşında. beş sene önce burada bir tane ağaç yoktu. Burası bildiğiniz çöl gibiydi.
amca, benim YouTube kanalım var ya.
Efendim aşkım. Evet.
Onu da söyle.
Tamam. Adı ne?
Derin.
Derins. E, yorumların altına e, Derin'in e, kanalının linkini bırakacağız, tamam mı?
Tamam.
Oradan girebilirsiniz. Deniz diye Derin'in bir YouTube kanalı var.
Derin. Tamam.
Evet. Ben linkini koyacağım oraya. Derin bak bu ceviz de çok güzel.
Evet büyümüş.
Ama aşırı büyük bu ceviz.
Ama ben yemiyorum onları.
Cinsi büyük bak. Çok güzel.
Ben yemiyorum.
Bak bak bu da çok güzel. Baksana. Kocamanlar. Bunlar elleyebilirsin tabii kızım.
Elleyeyim mi? Ay çok zor.
Onlar daha bir ay sonra olacaklar. Bu ayağımızın altındaki nedir biliyor musun?
Ne?
Patates. Burası hep patates.
Aa!
Evet, bunlar hepsi patates.
Ay.
Bunlar bir hafta sonra bunlar sökülecek.
Tamam.
Ali Bey bu ceviz maşallah cinsi çok güzelmiş. Aa. Bura yani altı sene önce, bu şu anda iki bin yirmi dörtteyiz. iki bin on sekizde burada bir tane ağaç yoktu. Burası çöldü.
Vallahi
Evet, burası çöldü. Derin sen üç yaşındayken, dört yaşındayken burası çöldü.
bir tane.
İşte sen üç yaşındayken biz bu duvarları yaptırdık.
Hı hı.
Toprak buraya doldurduk. Sonra e, bu ağaçları ektik. Yani ama ağaçlar e, nane, e, nane bu.
Amca bu ne peki? Aa, bu ağaçlar.
E, ağaçlar e, hani bir metre boyunda e, tüp şeylerin içindeydi. Tamam kızım?
Hı.
Biz bunları öyle ektik. Ve e, ağaçlar zaten
Ya burayı siz aldınız.
sonra ne oldu biliyor musun Derin? İşte bu ağaçlar üç senede büyüdü. Bu sene bu sene bak meyve vermeye başladılar.
Aa, burada karpuz oluyor mu?
Yok o kızım, e, kabak o.
Aa.
Şey aşağıda da vardı.
Bak aşkım cevizler nasıl güzel olmuş.
Evet.
Yani üç sene sonra bu ağaçlar dev ağaçlar olur.
Evet. Amca bir şey diyeceğim.
Efendim aşkım.
Aşağıda da vardı kabak.
Hı hı. Evet evet kabak her yerde var.
Böyle ama siz onları sökmüşsünüz.
Bu kayısı var ya derin, bunun üstü, bunun üzerinde en az yirmi kilo otuz kilo kayısı vardı ama kocaman kocamandı. Ben ilkbahar geldim.
Ay.
Var mı üstünde ceviz dayı? Maşallah diyelim o zaman.
Ya he he.
Evet.
Ali dayı. Benim dediğimi anladın mı? Ya he he.
Yahu he he. Ha, ama güzel olmuş. E, tabii tabii o duvarlar yıkılacaktı. Bak bu ağaçlar, bu ağaçlar beş senede bu hale geldi. Bu bu e, öbür ağaçlardan bir sene önce ekilen ağaçlardı. Büyümüyordu ama dolguyla maşallah.
Öyle arkadaşlar.
Bak derin bu da patates, görüyor musun? Şu aşağıdakiler var ya. Bak onlar hepsi patates. Artık onun toplanması lazım.
Babam.
Onun dibi şimdi dolu patates var ya bir gün. Aa fasulyelere baksana.
Patates var mıdır?
Bak aşkım fasulyeler artık şey olmuş.
Peki.
Ee, kartlaşmış onlar.
Hangisi? Bu mu?
Bak ağaçta fasulye var, görüyor musun? Onlar fasulye.
Onlar fasulye mi?
Evet ama şey kartlaşmış kızım, artık onlar yenmez.
Ne kadar değişik bir şey.
Değişik değil. Onlar taze toplanılmamış. Bak bir tane ağacın üstünde kalmış. Bak bak bak. Bak görüyor musun? Bu da fasulye. Gördün mü?
Hı.
Artık kartlaşmış. Onun tohumunu alırlarsa alırlar kızım. Bu mevsim artık bahçeler yavaş yavaş toplanma.
Hı.
Tabii mevsim artık e, e, burada burada bir ay sonra artık çok soğuk olur.
Aa! Amca ben buradan inemem.
kırk gün sonra, elli gün sonra artık kar yağmaya başlar bu bölgelere, yükseklere. İki ay sonradan artık bu gördüğün alan karlı olur.
Olacak.
Yavaş yavaş tabii doğa yavaş yavaş artık kapanacak.
Daha kötü ya.
Sen derin bunda ben çok tut yedim biliyor musun? Derin, derin ama bu sene, bu sene mükemmel tutmuş tut tut.
Ben de bir kere yemiştim, hatırlamıyor musun? Ha.
Evet evet bu sene.
Ben bu sene yemedim de öbür sene yemiştim sana. Birlikteydik hatta.
Burası havuz. Havuzun orada annem içeride şeyler kurutmuş. Derine kurutmuş biliyor musun?
Aa. Ne?
Kayısılar var içeride. Bak babaanne kurutmuş ya.
Ben kayısı çok seviyorum.
Ee, kurumuş kayısı var. Havuz boş bu arada. Hadi.
Evet.
Hadi derin kapanış yapıyor musun?
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Takip etmeyi, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Ee, altta yorumlarda linki var.
Altta benim e, linkim var.
Tamam.
Bakabilirsiniz. Görüşürüz. <laughs>